Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadra Satfen ve bugün sizlerle Forza Horizon üçteyiz ve karşınızda harika bir araba var. Şimdi öncelikle Mari'yi de görüyor olabilirsin. Şu an direksiyon kamerasını kapatmadıysam, evet kapatmamışım. Marik de burada. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mercedes var. Marik birazdan kaybolacak gibi buralardan. Mercedes'in ismi abi C altmış üç A M G Coupe Black Series dedikler. Bunun bir de Forza Horizon Edition var ama bendekisi düz olan. Baya güzel araba ama Forza Horizon'mış gibi jantlarını da takmadım değil, tekerlerini takmadım değil. İnanılmaz karizma, inanılmaz güzel bir araba. Bunu baya bir önce incelemek istedim. Ama satın almamıştım. Sonunda parama kıydım. Gaza basıyorum, geri geri gidiyor. Sonunda parama kıydım ve aldım. Bayağı da mutluyum aldığım için. Şuna bakın ya. Şu ses. Şu ses duydukça insan zaten bir rahatlıyor. Bak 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 bak. Allah'ım ya. Biraz sakin kullanacağım bu bölüm. Aksiyon da olacak bir kısımda ama genel olarak böyle bir sakin kullanmak istedim. Gaza bastıkça zaten araba kendini kaybediyor. Marek sen uzan. Ben şimdi sana şey yapamıyorum. Direksiyon sallamam lazım. Sen uzan bebeğim kucağıma. Şu manzaraya bak ya. Allah, kulaklığımı çekme. <laughs> Ayağıyla basıyor kulaklığa bir de ya. Sesini yediğim standart Mercedes'lerin A M G versiyonunda olan sesten bundan da var. Çok şükür. İyi ki de var. Çünkü bu sese bayılıyorum. Araba birazcık stok. Çok özel bir şey yapılmadı. Onu söyleyeyim. Yani aldığım gibi böyle duruyor. Hah, Marik gidiyor. Şöyle bir bastığımızda. <laughs> Bak bak hele, bak hele. İçeride gireceğim. İç tasarımda öyle çok bir özellik yok. Ses birazcık kısılıyor ama turbo sesi daha iyi duyuluyor içeriden. Aşırı güneşli ya, havaya gel. Oh. Hemen ağaçların altına girmem lazım. Gölge alanlara. Mükemmel bir şey ya. Bak bak, vites indirirken o o ses. Gaza bastıkça zaten direkt şöyle bir spin atma huyu var.
Oo, B M W ile. Kapışmama gerek yok ki, zaten easy diyor. Webmaster Turkey bizdenmiş. Selam olsun abi. Hmm. Gaza bassam direkt geçiyorum ama <laughs> biraz kural dışı kullanmayayım dedim. Yollardan gitmek istiyorum ya. Çok güzel oluyor. Şeridini takip ederek böyle geziyorsun. Nereye kaçıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Biz frene bastıkça gitmiyoruz zannediyor herhalde. Easy yani. Easy peasy. Oo, özür diliyorum. Arabayı bir ufak çizdim, kusura bakmayasın. Bak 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 bak. Yapamıyorum da o sesi. Bakınız bakınız ne yapacağım. Gel gel abi gel. Şş, sakin. Şunu şöyle yapmadan bırakmam. Çok güzel duman çıkarıyor bu araba. <laughs> Küçük küçükten kayıyoruz. Bir dakika. Çık çık şuradan bir çık. Şöyle dur dur ha. Bas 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 bas, gaz gaz gaz. Of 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 of. Bir donat yapabilir miyiz? Yaparız diye düşünüyorum. Şuradan bir çıkalım. Burada değil abi. Donat yer burası değil. Ters oldu. Ulan. Dur şunu içeyim.
Ay sıcak. Fazla fazla gömdüm ben de. Kisel içiyorum abi. Herkes bilmez. Burada bulunmaz. Ama çok güzel. Şöyle peşinden gideyim. Abi. Birkan Kavak. Hep denk geliyorum bu arkadaşa zaten. Of of of, şu Audi'ye bayıldım. Yani bende de vardı. Genel olarak bu Audi'yi çok sevmiştim. O yüzden bayıldım. Geliniz abicim, geliniz. Şu ekibi çok sevdim. Birkan'ı da yakalayayım hemen. Zaten o bizdenmiş. Kamera açısı şu daha iyi gibi ya. Biraz daha büyük görüyoruz aracı. Bas bas. Çarpma bana. Wow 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 wow. Gitti araba. Kontrol kaybetti araba. Hadi gidelim. Lan. Okey, sağdan gidiyor bayağı bir. <laughs> Basayım. Allah. Güzel güzel. Of, özlemişim Forza'yı ya gerçekten. Biraz da içeri gireyim. Hava güzel. Aydın hava varken içerisi de gayet güzel aydınlanıyor. Size de güzel görünüyor. Bas. Maksimum hızını deneyelim bu aracın. Oh, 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 dokunmak istemedim. Öyle hızlı çıkarsan sonucu bu zaten. Bas. Vitesi düşürmesi lazım burada. Dur, dur bir dakika abi. Biz niye otomatikte oynuyoruz ya? Hayır, buradaydı. Hemencik şunu manuel yapalım. Evet, manuala. Yap. Geri tuş hangisiydi bu? Harika. Hadi bakalım. İstediğim kadar bağırttırabilirim artık arabayı. Oo. Allah. Bekleyin beni, geliyorum. Sağa gideceğiz ona göre.
Hayır, oraya değil. Peşimden geleceksiniz. Adam olun. <laughs> Gaza köklenince böyle işte. Hemen de yetişti. Hop hop. Abi sen ne kadar güzelsin ya.
You have a bucket list challenge to complete nearby. Would you like me to set a route there for you?
İstemez. Bas. Böyle güzel ekip varken bucket list kim ne yapar? Allah. Durun lan, durun, bekleyin beni. Bir an fake atıyorlar. Göremiyorum önündeki aracı. Giriyorum. Gizliyorlar çünkü. Al üçe. Şu an öyle çok köklemiyorum gazı. Evet. Buradan düz gitsek ulaşıyorduk galiba değil mi? Oraya çıkmamız lazım. Of. Seslere gel. Aa. Allah, bu olmasa daha iyiydi ama. Lan itmeyin arkadan. Bas. Sola gideceğiz gençler. Drift yapmayı deneyeceğim. Deneyim, bir tur deneyelim. İki de iyidir. Dokunmasana bana Audi'cim ya. Bir de olmaz zaten. Üçte de oluyor bir şeyler ha. Hayır, çok göt, çok göttü, çok göttü. Çok göttüğü için yapamadım. Lan vurmasana bana. Bak hala vurup duruyor. Senin yapacağın frene. Bak bak bak. Birkan, hiç iyi kullanmamışsın. Yapay zekan çok berbat.
Oh, günlük güneşlik. Bak bak bak. Ben birikenden uzak durmak lazım abi. Basalım, maksimum hızını da görelim. Bayağı bir kalabalık buralarda. altıyı alacağım ama iyice zorlayıp zorlayıp. Al hadi. üç yüz yirmi iki iyi bir zorlama bence. Ama stok haliyle bu kadar hızı görmesi tabii güzel. A M G farkı işte. Çıkalım şöyle. Peşimden yetişiyorlar. Ya da yetişmeye çalışıyorlar diyelim. Oha! Yer var zannettim ben. Hiç bile yokmuş. Bu tarafa da deneyeceğim birazdan. üç yüz altmış yediyi gördüm en son. Direksiyon sallarken sıvı tüketmek. Kötü bir alışkanlık. Of, ne biçim parlıyorsun Krom. Bana dokunma. Hop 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 hop. Allah, çarptım. Ben şuradan bir çıkayım abi. Herkes bir geçsin. Abi gidelim mi o zaman? Önce şöyle bir tekerler ısıtayım. Tabii birinci viteste olur bu iş. Evet. Yan fren yan. Evet, frenlerimiz yanıyor. <laughs> Gidelim. Bir şey parçalanıyormuş gibi o an. Dışarıdan çok zordur ani hareketler yapmak. Yani bir an araba çıkarsa dön kurtarmak çok çok zor. O yüzden bakalım, biraz şans. Umarım maksimum hızını görürüm. Hayır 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 hayır. Uf. Aa! Şu an ballıyım.
Evet, daha ileri gittik. Harika. üç yüz yetmiş yedi mi? What the heck? Hayır, yetişemem. Sağına giremezdim. üç yüz seksen kilometre. seksen üç, seksen yedi. üç yüz doksan. Daha ötesi yok. Yavaşla, yavaşla. Abi üç yüz doksan yaptı stok araba. S bir klasmanı bu. Ya çarpma, çarpma, puan var orada. Abi üç yüz doksan yaptı ya. Hemen hemen dört yüz kilometre. Mükemmel bir şey. Hadi wheel spin. Aa, wheel spin değilmiş, pardon. Sonra alırım ben onları. Biriktire biriktire hallediyorum. İnsan oynadıkça oynayası geliyor. Bu Forza dünyası çok acayip bir şey. Hop, el frenine bastım. <laughs> Arkaya bakacağım diye el frenine çektim ya. Neyse, senin peşinden gitmeyelim. Evet, artık ufak ufaktan sadece sesi dinlemeye geçeceğiz. Şuradan solumuza gidelim. Mükemmel bir deneyim ya. Şu Mercedes'in A M G versiyonlarına bu yüzden bayılıyorum. Of öf, ne kaza yaptınız be kardeşim. Şurada bir yerde park edeyim ben artık. Ne yok mu? <laughs> Yokmuş.
You have a bucket list challenge to complete nearby. Would you like me to set a route there for you?
Yap, geldik bugünün de sonuna. Nasıldı? Eğlenceliydi değil mi? Benim açımdan bayağı bir eğlenceliydi. Bu araba aynı R S altı hissiyatı veriyor bana, bilmiyorum. Kullanırken eğlendiren arabalar nadir arabalar arasındadır kesinlikle. Çok çok seviyorum o yüzden bu tip. Orta segment ama üç yüzün üstünü gören araba tipidir bu bana göre. En çok sevdiğim araba tiplerinden bir tanesidir. Şekli de dörtgen olunca zaten tadından yenmiyor. Bir de sesini vermişler. Daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim abi? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz destek olarak kesinlikle beğenip paylaşmayı unutmayın. Eğlendiyseniz de kesinlikle bunlar önemli. Kanalımıza yeniyseniz bedava bir şekilde abone olabilir. Beni Instagram ve Twitter'dan takip ederseniz de mutlu etmiş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.